Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Bilgi Sarmal yayınlarından gerçekten beğendiğim güzel bir integral sorusu çözeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. A büyüktür sıfır olmak üzere fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünün x eksenini kestiği noktaların apsisleri x bir ve x ikidir. M ve n birer gerçel sayı olmak üzere böyle bir eşitsizlik verilmiş. Daha sonra iki tane ifade verilmiş arkadaşlar. İki tane eşitlik olduğuna göre diyor m eksi n farkı kaçtır? Arkadaşlar a büyüktür sıfır demiş ve ax kare artı bx artı c gibi parabolden bahsediyor bana. O zaman şöyle kolları yukarıya doğru bir parabol çizsem. Şöyle de yapsam tamam. Peki arkadaşlar. Bir de x eksenimizi çizelim. Şöyle x eksenimizi çizelim. Y eksenimizin nerede olduğunu bilmediğim için çizmeyeceğim arkadaşlar. Burası x eksenimiz olsun. Tamam mı? Şöyle yazdık. Peki. Kestiğimiz noktalar neydi? x bir ve şurası da x iki idi. Şimdi bir eşitsizlik var arkadaşlar. Bakın x bir küçüktür m eksi n. Yani şura m eksi n'ymiş. Daha sonra dokuz. Daha sonra n. Daha sonra m. Böyle bir sıralamamız var. Yani şuradaki eşitsizliği dikkate alarak şuraya yazmış bulundum. Şimdi arkadaşlar burada artık şu iki ifadeyi e, incelememiz gerekiyor. Bu integral ve bu fonksiyonların eşitliğini incelememiz gerekiyor. Bakın m eksi n'den dokuza integral, yani şurası n'den m'ye integrali eşitmiş. Yani buradaki alanlar eşit aslında. Peki. Daha sonra f dokuz da f n'ye eşitmiş. Arkadaşlar f dokuz değeriyle f n'nin değeri de eşitmiş. Şöyle yapsak bakın. Ortadan bir tane şöyle simetri eksenini çeksem. X eşittir k doğrusu desem buraya da. X eşittir k doğrusu desem. Arkadaşlar bakın. N ve dokuz bu x eşittir k doğrusuna göre birbirine simetriktir. Aynı şekilde m eksi n ve m de birbirine k doğrusuna göre simetriklerdir. X eşittir k doğrusuna göre. O zaman şöyle diyebilir miyim bakın. K eşittir. Şöyle kırmızıyı almayayım, siyahla yazayım onu. K eşittir. Bakın n artı dokuz bölü iki O da eşittir m eksi n artı m bölü iki. Yani iki m eksi n bölü iki. Tamam mı? E buradan arkadaşlar m eksi n farkını soruyordu. Şu ikiler gitsin. Bakın şuradan devam ediyorum. N artı dokuz eşittir iki m eksi n'den. Ne soruyordu bana? M eksi n'yi soruyordu. N'yi karşıya attık. dokuz eşittir iki m eksi iki n'dir. E buradan m eksi n de dokuz bölü iki olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız buradan C seçeneği olarak bulundu. Bence güzel bir soruydu yani. E, bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.